Salı günü Mars Yay burcuna geçecek. Ateş grubuna geçer geçmez Mars daha cesur, daha atak, fikirlerimiz, özgürleşme isteği artacak arkadaşlar. Cesaretim artacak, harekete geçeceğim. Ama ben bu cesareti ne için kullanıyorum? Fanatizme mi düşeceğim? Mars yayda fanatiklik de verir. Gereksiz benim işim olmayan kavgaların içine mi gireceğim? Hayatımdan bitmesi çıkması gereken şeyleri halletmek de bir enerji ister. Ama bu enerjiyi böyle kullanmayıp kendi konfor alanımda kalmaya ısrar edip enerjimi burada mı fanatikleşerek kullanacağım? O yüzden bu ayrımı yaptığımızda aslında bu cesareti kullanmamız gerektiğini söyleyeceğim size arkadaşlar. Bunu da gökyüzündeki bu Jüpiter-Satürn su grubundaki üçgenini unutmayalım. Su grubundaki gökyüzünde Kasım ayı boyunca su üçgeni, hatta hemen 4'ü 5'i Uranüs karşıtlığı var ama Mars'ın hemen 6-7'sinde de Plüton'la bir sekstili var. Enerjimizi güçlendiriyor. Ne için harekete geçeceksek daha güçlü bir motivasyon hissedeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu kadar ben motivasyon hissederken aman sabırlı ol, hiçbir şeye karışma, hiçbir şey de yapma demek gökyüzünü de biraz doğru anlatmamamız demektir bizim de. Yani gökyüzü Kasım ayında özellikle bu haftadan başlayarak o kadar dönüştürücü bir etkiyle geliyor ki ama bizden istediği eskiyi kapatmak. 12-13'ünde Mars Merkür'le kavuşacak bu sefer. Yani aslında bizim bu hafta başlayacak konuların daha çok konuşulacağı, hani cesaret ettim, harekete geçeceğim, konuşacağım ama sanki böyle biraz daha zamanı var gibi bu 12-13'ünde tetiklenecek. Mars Merkür'le kavuşacak. Ama şöyle diyeceğim, Mars yayda rahat ediyor ama Merkür biraz işleri şey yapabilir, karıştırabilir. Çok ayrıntıyı fark edemediği için patavatsızlık verebilir. O yüzden biraz konuşmalara, konuşmak isterken, iyi bir şey yapmak isterken, cesaretle harekete geçerken konuşarak olayı şey yapmayayım, bozmayayım. Buna bir dikkat edelim 12-13'ünde. 24-25'inde bu sefer Mars arkadaşlar 7 kadersel etkiler varken sadece duralım, seyredelim, sadece kendimizi korumakla kalalım demek yanıltıcı olur. O yüzden rica ediyorum, ne için harekete geçtiğinizin farkındalığıyla konfor alanlarımızdan çıkmak zorundayız. Bunu fark etmemizi istiyor gökyüzü arkadaşlar. Aralığın 14'üne kadar Mars burada seyredeceği için 8-9'unda Mars'ın Satürn'le, 14'ünde de Neptün'le bir kare açısı olacak. Şimdi kare açılarda da, hani kare karşıt açılarda da ne sert, yani sen yapmasan ben senin adına yapacağım diyen bir enerjidir. O yüzden eğer biz bu farkındalıkla yürürsek neyi dönüştürmemiz gerektiğini, Satürn sonuçta unutmayın arkadaşlar, zamanın efendisi. Nerede geç kalıyorsam bunu fark ettim, dönüştürdüysem Satürn'ün karesi orada benim işime yarayacak. Bir şeyleri dönüştürmek, sağlam adım atmak, istediğimi konuşmak, o cesaretle harekete geçtiğim, eylem koyduğum şeylerin bana getireceği fayda. Sonra Neptün'le karesi de yine benim gökyüzü ilahi olarak akan enerjiyi nasıl algıladığım. Burada aslında tutkuları, ilham sizin işiniz sanatla ilgili bir şeyse de oralarda çok ciddi fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Bu